Bursa İvazpaşa Çarşısı arkadaşlar. Evet. Kuyumcu muyumcu burada hepsi var. Şu an eski, eski İpekhan Çarşısı diye. Kepir Tuhafiye. Burası nişan, düğün alışverişini yapmak için de çok iyi bir yer. Gördüğünüz gibi elbiseler elli T L, kırk beş T L, kırk beş T L böyle fistanlar var. Bakacaksın Yeliz fistan. Burada altınlar falan var ama bunlar Yok ha.
Dandik, sahte.
Meditasyon, meditasyon mu ne diyorlar ya, onlardandır muhtemelen. Şimdi Ulu Cami'ye doğru çıkıyoruz. Kapalı Çarşı batı girişi diyor. Bakırcılar Kapalı Çarşısı. Burası da Bakırcılar Kapalı Çarşısı'ymış. Hani burada ne ararsanız bulunmakta yani. Kuyumcularından tutun, hediyelik eşya, çeyiz, terlik, ayakkabı, takım elbise, havlu. Ne ararsanız bulunmakta böyle burada. Bursa Meydan. Bu da alt geçit. Geçelim karşıya. Alt geçit bilen alışveriş merkezi gibi dükkanlar var böyle burada da. Buradan devam ediyoruz. Bakın ayakkabılar falan. Sanki burası da alışveriş merkezi gibi ama alt geçit. Buradan karşıya geçiyoruz. İşte fiyatlar da üzerinizde, ortoptik terlik seksen T L, seksen T L, hep seksen T L tek fiyat. elli T L'ye falan var böyle burada. yüz on T L'ye var. Burada fırsat köşesi varmış. otuz T L, elli T L, otuz T L, kırk T L arası fırsat köşesi. Alt geçitte kaybolduk. Her taraftan çıkış var tabi. O yüzden adres sora sora gidiyoruz. Çıkın buradan, sol taraftan dedi. Çıkalım şimdik. Bu taraftan Salih.
Dümdüz devam edeceğiz. İşte burada da Osmanlı dönemine ait mezar taşları falan var. İmalathaneler var. Burası neresidir bilmiyorum ama şimdi yazardır kapısında öğreniriz. Burası da hamam mıdır, alışveriş merkezi midir anlamadım gitti, cami gibi. Her yerde Bursa İpeği var. Bursa İpek Evi ve Bursa. Çıksanız oğlum yukarı. El sallayın arkadaşlar. Bursa'ya hoş geldiniz. Yeşil Cami. Evet arkadaşlar, şimdi sur üstüne geldik. Burada gördüğünüz gibi surlardayız. Osmanlı'ya başkentlik yapmış yüzyıllar boyu. Şimdi şu ileride dedemiz Osman Gazi ve Orhan Gazi'yi ziyaret edeceğiz. Bakın Bursa Ulu Cami tam şu karşımızda. Şurası Bursa Ulu Cami. Ondan sonra bak tam şu ileride yeşil kubbeli olan tam onun hemen minarenin kenarında kalıyor bakın. O da Mehmet Çelebi Hazretleri'nin, Mehmet Çelebi Han'ın kabri şerifi türbesi. Oradan devam ediyorsunuz yukarıya doğru. Orada da Emir Sultan Hazretleri'nin kabri şerifi var. Bakın ileride o şekilde. Şimdi oraları komple gezdik. Buradan Üftade Hazretlerine geldik. Üftade Hazretleri'nin kabri şerifini ziyaret ettik. Buradan da şimdi bu şekilde gidiyoruz. Dedemiz Orhan Gazi ve Osman Gazi'yi ziyaret edeceğiz. Surlara çıkmak tehlikelidir diyor. Çıkmayın diyor. Çıkmayacağız zaten biz de. Şimdi Surüstü konağındayız. Buradan böyle aşağıya doğru bakıyorduk. Yüksek mesela şurada kapalı çarşılar var. Hanlar var gördüğünüz gibi. İşte gösterdim. Şurada Ulu Cami var. Bakın bu surların dibinde adamlar bira içmişler, şarapçılar gördüğünüz gibi. Maalesef böyle ne gençlik böyle ziyan oldu. Bak hala şurada oturmuşlar, devam ediyorlar içmeye. Rabbim ıslah etsin o insanları. Maalesef böyle insanlar da var yani. Şimdi tam şu önümüzde de Okçu Baba Türbesi var. Oraya da gideceğiz inşallah. Bu surlardan aşağıya indik. Okçu Baba Türbesi'ni de ziyaret edeceğiz. Evet arkadaşlar. Saltanat Kapısı'nın önündeyiz şu an. Osmanlı'ya başkentlik yapmış Bursa'da. Şuradan aşağıya indik biz merdivenlerden ağrı Üftade Hazretlerinden. Burası sur dibi diyorlar böyle buraya. Bu şekilde Saltanat Kapısı'nın önünden geçiyoruz şu an. Orhan Gazi'yi ziyaret edeceğiz inşallah. İşte surların önündeyiz şu an. Geçiyoruz. Orhan Gazi'ye doğru devam ediyoruz yürüye yürüye.
Somuncu Baba da böyle buralarda bir yerde ama yani Somuncu Baba'nın fırınıyla kaldığı bir göz odası varmış. Onun da o da böyle buralarda ama tam olarak nerede onu bilmiyoruz. İşte surları arkamızda bıraktık. Yavaş yavaş gidiyoruz inşallah. Dedelerimizin kabirlerini ziyaret etmeye. Onlara da üç İhlas bir Fatiha okuyacağız. Bu İslam beldelerini bize bıraktıkları için. Küffara boyun eğmedikleri için. Burada hediyelik eşya satan dükkanlar var bir. O karşıda falan da var. Çıkınca BİM'i bilen bir başka yani Bursa'nın. Gördüğünüz gibi böyle anahtarlıklar, kolyeler, böyle hediyelik eşyalar var. BİM'i bilen bir başka yani gördüğünüz gibi arkadaşlar. İşte yol boyunca böyle hediyelik eşya satan dükkanlar var. Yüzükler on T L diyor. Bileklikler var, kolyeler var bu şekilde. Takı, dolap süsleri var. Osmanlı arması var. Böyle ne? Surlar karşımızda. Biz az önce şuradan aşağıya indik yürüyerek. Böyle ne dolap süsleri var. Bursa hatırası. Anahtarlıklar, kolyeler, bileklikler iki T L, iki buçuk T L. İsim yazılır diyor. Burası da Okçu Baba'nın türbesi. Ama şu an kapalı, ziyarete kapalı. Ben yine çekeyim sizin için. Yani niye kapattılar bilmiyorum ama kapatmışlar. İçeriden yine gözüküyor. Kapının arkasından çekiyorum. Bakın şu şekilde. Bu şekilde. Rabbim mekanını Rabbim mekanını cennet etsin inşallah.
Işık gitmiyor ya, netlemiyor. Flash açsana sen be. Flash açsan gider o.
Bu şekilde. İşte Bursa'nın fethinde kendisinin çok büyük emekleri olduğu söyleniliyor. Çok büyük gayret göstermiş Okçu Baba. Bakın işte gördüğünüz gibi arkadaşlar Okçu Baba türbesi. Ama işte şu an kapalı. Şu an kapalı olduğu için içerisini ziyaret edemedik. İnşallah başka geldiğimiz zaman, daha önceki videolarım da var Facebook'ta. Çok merak eden olursa oradan da bakabilir Okçu Baba'ya. İşte Bursa'nın fethinde kendisinin çok büyük gayretleri olmuş Okçu Baba'nın. Biz yine gelmişken İhlas bir Fatiha okuyacağız Allah nasip ederse. İşte o kale duvarındaki Bursa'nın fethinde işte o büyük tomruklardan bir tane deliğin birini Okçu Baba'nın açtığı söyleniliyor. Burada öyle yazıyor yani tarihçesinde. Salih Aliye bu şekilde Allah ondan da razı olsun. İslam'a hizmet eden herkesten Rabbim razı olsun inşallah. Bu şekilde. Şimdi yavaş yavaş gidiyoruz arkadaşlar. Daha önce geldiğimizde burada incir satılıyordu. İncir almıştık öğlene. Şurada incir yemiştik gölgede şu ileride. Şimdi de gidiyoruz Allah nasip ederse. Kendinize iyi bakın. Şarjım da bitmek üzere. Eğer şarjım varsa tekrar bir Ulu Camii'nde video çekeceğim yani.
İşte kale duvarları falan karşımızda. Bursa'dan şimdi Ulu Cami'ye doğru iniyoruz. Oradan da Allah nasip ederse arabamıza geçeceğiz ve İzmit'e evimize doğru intikal edeceğiz yavaş yavaş bir şekilde. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Osmanlı'nın başkenti Bursa. İşte burada Bursa meydanda Gazi Timurtaş Türbesi var. Gördüğünüz gibi. Gazi Timurtaş Paşa Hüdavendigar Murad'ın emirlerinden Yıldırım Beyazıt'ın Anadolu Beylerbeyi İsa Çelebi'nin veziri ve kumandanı bin dört yüz üç milattan önce tarihinde şehit olmuş ve buraya gömülmüştür. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun inşallah. Şurada Ertuğrul Gazi'nin oğlu Osman Gazi'ye söylemiş olduğu yazı var. Diyor beni kır, Şeyh Edebali'yi kırma. O bizim boyumuzun ışığıdır diyor Şeyh Edebali. Gördüğünüz gibi Gazi Timurtaş Paşa türbesi burada meydanda. Ha, şimdi size şurayı gösterecektim ben, ne güzel. Su böyle yapıyor. Bir serinlik veriyor etrafına da zaten. İşte Gazi Timurtaş şehit, yani şehit olmuş kendisi. Onun da türbesi böyle burada. Onu da İhlas bir Fatiha'mızı okuduk, nasip oldu. Rabbim şefaatlerine nail eylesin inşallah. İslam için cihat edip küffarın kanına tutmuşlar. Yani böyle buralar yiğit yatağı yani. Yiğidin harman olduğu yerler gerçekten. İnsan böyle bir ecdadın torunu olduğu için gurur duyuyor kendisiyle. Görüşmek üzere, Allah'a emanet olun. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Eski Bakırcılar Kapalı Çarşısı diyor. Tabii Bursa kumaşı meşhur tabii, gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle ne. Bilmiyorum, telefonumun da şarjı az, çekebildiğim kadar çekmeye çalışıyorum. Sofra bezleri yirmi T L diyor. Böyle el emeği işçilikler var. Burada şallar var on T L. Şallar var on beş T L. Burası zaten şal dükkanı komple on T L bakın. Bebek elbiseleri var böyle burada. kırk T L pantolon, hırka yirmi beş T L. Böyle burada yüzde elli dokuz indirim diyor, yirmi T L, otuz beş T L şalvarlar var. Pantolonlar var bu şekilde. Ne alırsan kırk dokuz T L diyor. Böyle ne mağazalar var. Böyle kapalı üstü de bu şekilde böyle bunun. İşte tül, perde, her şey mevcut böyle burada. Türbanlar var. yüz T L diyor partüsüler.
Feraceler var. Burada söz nişan elbiseleri var gördüğünüz gibi. Böyle ne havlular var. Kilimler var çok güzel. Bu şekilde. İşte böyle havlular var. Tane on T L, yirmi T L. İki tane otuz T L. Hamam havluları var. Bu şekilde çok güzel. Bornozlar var yetmiş beş T L. İki adet yirmi beş T L olanlar var. Bu şekilde. Bu taraf kapalı pazarda, burası açık pazar herhalde. Böyle buralar hep havlu şu an. Bakın. Ayak havlusu yirmi T L'ymiş. üç tane on T L. Tane on beş T L. Bu şekilde. Tülbentler var, eşarplar var, şallar var. Böyle havlular var bu şekilde. Bir sürü. Yani nişan, düğün alışveriş yapmak için buraya geleceksiniz bence. Bursa hatırası. Kaliteli havlu on. İşte Ulu Cami. Böyle burası arkadaşlar. İşte gidiyoruz, gördük, Allah izin verdi. Böyle ne? Böyle bu taraf zaten hepten alışveriş merkezleri var. İşte burada da çift minareli Ulu Cami. Gezdik. Allah nasip etti. Böyle minareleri var gördüğünüz gibi. Aşağı doğru inerken işte hepten dükkan, sağlı sollu dükkanlar, mağazalar var bu şekilde. Adamlar zoruna sokuyorlar lokantalara. Tabii bedava değil, parasıyla. Biz bir kere İstanbul'da düştük bu Tonga'ya. Böyle ne arkadaşlar, böyle burası işte. Gördüğünüz gibi her taraf çarşı, takı, giyim, çeyizlik eşya, her şey bulunmakta burada. Havlular, yatak örtüleri, nevresimler. Bursa Ulu Çarşı zaten burası, bakın. Tabelası yukarıda. Evet arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz yavaş yavaş. Böyle ne? Akşam oldu. Bursa gezimizi tamamladık. Gezdikçe de alışveriş yapıyoruz. O yüzden bir an evvel çıkalım böyle buradan. Aslında Uludağ'a çıkıp bir teleferik turu da atmak istiyordum ama maalesef gün yetişmedi. O yüzden bugünlük böyle oldu. İşte burada hasta elbiseleri falan var. Pijama takımları falan bulunuyor. Bayanlar hepten bakıyorlar. otuz beş T L diyor. Bu şekilde. Çantalar falan var, valizler var. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İnşallah yeni videolarla tekrar görüşeceğiz.